Selamlar, yeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. PlayStation Store'da Mayıs tasarrufları başladı. yüzde yetmiş beşe varan indirimler var. Sizler için oyunlara bir göz gezdirdim. Şöyle baştan sona baktık oyunlarda hangileri gözüme çarptı, hangi oyunlar indirimde, hazırsanız şöyle birlikte bir bakalım. İlk oyunumuz Ride dört. Eğer motosiklet yarışlarını seviyorsanız tam sizlik bir oyun. Bunun beşincisi de çıktı ama dört ile beş arasında fazla fark yok açıkçası. Yani bütün e, motorlar olsun, gündelik hayatta görebileceğiniz motorlar, e, taşıtlar zaten bu oyunda lisanslı bir şekilde mevcut. bin iki yüz elli liradan yüz seksen yedi liraya düşmüş vaziyette. Bence değerlendirmeniz gereken bir indirim eğer motor tutkunuysanız. İkinci oyunumuz Call of Duty Black Ops Cold War. E, Call of Duty serisinin diğer oyunları da indirimde ama ben Black Ops Cold War'ı seçtim. PlayStation dört sürümü altı yüz dokuz liradan iki yüz bir liraya düşmüş vaziyette. Eğer PlayStation dört sahibiyseniz veya PlayStation beş sahibiyseniz ancak DualSense'in özellikleriyle oynamak sizin için çok e, elzem bir şey değilse, oyunun zaten hikaye modu kısa, online için oynamayacaksanız, sadece hikaye için alacaksanız fazla bir uzun deneyim sunmuyor zaten. iki yüz bir liralık fiyat etiketine sahip. Diğer Call of Duty oyunlarına da göz gezdirebilirsiniz. Diğer oyunlarda da indirimler mevcut. Need for Speed Hot Pursuit Remaster iki yüz seksen üç liralık fiyat etiketine sahip. E, oyun eğer E A Play abonesiyseniz E A Play ile de oynayabiliyorsunuz. iki yüz seksen üç liralık bir fiyat etiketi gayet uygun bu oyun için açıkçası. E, kendisi Need for Speed'in en iyi oyunlarından biridir. Remaster versiyonuyla da daha akıcı, daha güzel bir deneyim sunuyor bizlere. Elder Scrolls beş Skyrim, yani artık kültleşmiş bir oyun, duymayanınız kalmamıştır. Bethesda'nın bu mükemmel R P G oyunu şu anda e, bin liradan iki yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. E, oyunun bu versiyonu PlayStation Plus Extra'da da mevcut. Oynayacaksanız oradan da oynayabilirsiniz. Doom Eternal Standard Edition, yine F P S oyunu dendim mi akla ilk gelen serilerden Doom serisinde de Doom Eternal'da da indirim var. İlk Doom'un da indirimde olması lazımdı. yüz on yedi lira kırk dokuz kuruşluk fiyat etiketine sahip. Yine aynı şekilde PlayStation Plus abonesiyseniz bunu da abonelikten oynayabilirsiniz. Metal Gear Solid beş The Definitive Edition, Kojima'nın Konami, e, Konami'den ayrılmadan önce yaptığı son oyun. Güzel bir oyun ama yarım kalmış bir oyun gibi hissettiriyor. Yine de beş yüz liralık fiyat etiketi iki yüz doksan dokuz lira kırk kuruşa inmiş. üç yüz liraya oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi. Metro Exodus Gold Edition. Metro serisi yine aynı isimli kitaptan uyarlanma, e, <clears throat> post apokaliptik bir Rusya'da geçen güzel bir seri. E, Metro Exodus'ta da biraz daha dış dünyaya açıldığımız, oyunun biraz daha açık dünyaya kaydığı güzel bir yapım. yüz kırk dokuz lira fiyat etiketiyle de oynayabileceğiniz güzel bir oyun. bin liradan düşmüş vaziyette, yüzde seksen beş indirim. Eğer hala Metro Exodus oynamadıysanız bence kaçırmayın. Remnant iki Deluxe Edition. Ben ilk oyununu oynadım ama fazla beğenemedim. İkinci oyununu millet daha fazla sevdi. Ben ilk oyunu beğenmediğim için şans vermedim ama bin beş yüz liradan dokuz yüz liraya düşmüş vaziyette. yüzde kırk indirimi var. Eğer sizin radarınızdaysa şu anda indirimde, bu indirimi değerlendirebilirsiniz.
Detroit Become Human zamanında bana neredeyse PlayStation dört aldıracaktı. O derece sevdiğim bir oyun. Ee, üç yüz yetmiş dört lira elli kuruşluk fiyat etiketine sahip. yedi yüz elli lira indirimsiz bir fiyatı varmış. PlayStation Plus Extra kütüphanesinde de hala mevcut. PlayStation Plus Extra'dan da oynayabilirsiniz. Benim tekrar tekrar oynadığım, her oynadığımda da büyük keyif aldığım bir yapım. Sizin de oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Crysis üç Remaster yedi yüz elli liradan iki yüz altmış iki liraya düşmüş. Diğer Crysis oyunları da indirimde. Ben buraya sadece Crysis üçü koydum. Seriyi seviyorsanız veya seriye sıfırdan başlamak istiyorsanız ilk iki oyuna da bir bakın. Onları da almanızı öneririm. Türkçe dublajıyla gayet güzel bir seri. Forspoken dijital versiyonu üç yüz altmış yedi lira altmış kuruşluk fiyat etiketine sahip. dokuz yüz on dokuz liradan düşmüş vaziyette, yüzde altmış indirimi var. Oyun ahım şahım bir oyun değil açıkçası. Çok, e, aman aman kesin oynamanız lazım dediğim bir oyun değil. E, sadece mekanikleri ve görselliği için, e, açık dünyada şöyle hoplayayım zıplayayım böyle G T A vari bir kafada ilerlemek istiyorum diyorsanız büyülerle Forspoken'a bir şans verebilirsiniz. Ancak dediğim gibi üç yüz altmış yedi liralık fiyat etiketi herkese gelmeyebilir. Bütçeniz varsa açık dünyada gezeceğim, tozacağım, boş bir oyun arıyorum <laughs> diyorsanız Forspoken'ı değerlendirebilirsiniz. Onun dışında oynamaya değecek bir oyun değil. Sherlock Holmes The Awakened PlayStation dört, PlayStation beş sürümü üç yüz doksan dokuz liralık bir fiyat etiketine sahip. Eğer PlayStation Plus'ınız varsa yüzde beş daha indirerek üç yüz elli liraya alabilirsiniz bu oyunu. Oyunda Türkçe altyazı var. Sherlock Holmes karakterini zaten bilmeyeniniz yoktur. Güzel bir dedektif, dedektiflik oyunu istiyorsanız Sherlock Holmes'u değerlendirebilirsiniz. Diğer oyunlarda indirimde bu arada. Diğer oyunlarını da eğer isterseniz satın alabilirsiniz. Wolfenstein iki The New Colossus. Wolfenstein serisi, e, Nazilerin kazandığı, Nazilerin kazanmış olduğu bir gelecekte geçiyor açıkçası. E, güzel bir oynayış, oynanışı var. Güzel bir Bethesda oyunu yine. Ben Bethesda oyunlarını çok seven bir insanım. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum bu oyunu. otuz dört lira otuz beş kuruşluk fiyat etiketine sahip. Zaten sudan ucuz. iki yüz yirmi dokuz liralık fi-, fiyat etiketiyle de zamlanmadan önceki fiyatı da zaten, e, indirime girmemiş fiyatı da güzel. Bu oyunlar ileride zamlanır büyük ihtimal. Bu indirimden daha ucuz alabileceğinizi düşünmüyorum. O yüzden imkanınız varken alın. Eğer oyun almak istemiyorsanız diğer oyunlarda da belirttiğim gibi oyun PlayStation Plus kütüphanesinde, direkt PlayStation Plus'tan da oynayabilirsiniz. Middle-earth Shadow of Mordor yılın oyunu sürümü. Oyun biraz eski, kabul etmek lazım. Yine de bin beş yüz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Eğer hala Shadow of Mordor oynamadıysanız bence bir şans verebilirsiniz. Ben oynarken keyif almıştım. Günümüzde aynı keyfi birebir sağlamayabilir. Benim aldığımdan daha az keyif alırsınız ama yine de yüz elli liraya değer. Naruto serisini seviyorsanız Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Trilogy şu anda üç yüz kırk dokuz liraya düşmüş vaziyette. bin liradan düşmüş fiyatı. Ee, ben Naruto serisini seviyorum. Animesini de <laughs> defalarca izledim. Ee, oyununu da oynadım. Tekrardan olsa tekrar oynarım. üç yüz elli lira fiyat etiketi, eğer oynamadıysanız öneriyorum. Naruto serisini seviyorsanız alın oynayın.
E, farklı bir dövüş oyunu arıyorum diyorsanız Soul Calibur altı biraz daha kılıç mekaniklerine e, dayalı bir oyun. E, bin yedi yüz elli liradan iki yüz altmış iki liraya düşmüş. Zaten bu oyunun bin yedi yüz elli lira edeceğine de inanmıyorum. iki yüz altmış iki liralık fiyat etiketi buna yeter. E, eğer güzel bir dövüş oyunu arıyorsanız Bandai Namco'nun bu oyununa bir göz gezdirebilirsiniz. Devil May Cry biliyorsunuz, e, hack and slash tarzı oyunların piridir kendileri. Capcom'un yaptığı en iyi serilerden biri. beşinci oyunuyla da zaten çıtayı iyice yukarı taşıdılar. yedi yüz elli liradan iki yüz kırk yedi liraya düşmüş durumda. Oynayacaksanız yüzde altmış yedi indirimle de bu oyunu değerlendirebilirsiniz. Daha fazla düşeceğini sanmıyorum zaten. Dishonored iki yine bir Bethesda oyunu. Bethesda oyunlarını çok listeye koydum ama hem fiyatları ucuz hem güzeller. Yapacak bir şey yok. doksan dokuz lira seksen kuruş, yüz liralık fiyat etiketiyle Dishonored ikiden daha iyi bir oyun alabileceğinizi düşünmüyorum. Ve tekrardan belirtiyorum, bu oyun PlayStation Plus Extra'da mevcut. Diğer oyunlar gibi indirime giren oyunların çoğu PlayStation Plus kütüphanesinde var. Eğer bütçeniz el veriyorsa PlayStation Plus almanızı öneririm. Control Standard Edition, Remedy'nin son zamanlarda yaptığı en iyi oyunlardan bir tanesi, mekanikleriyle gayet keyifli bir oynanışa sahip. Güzel gizem unsurları bulunduruyor içerisinde. yedi yüz elli liradan yüz seksen yedi liraya düşmüş vaziyette. Ee, hikaye anlatımı tam benlik bir tarz değil. Ben biraz daha sinematik anlatımı, böyle bam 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 bütün hikayenin anlatılmasını seviyorum ama burada biraz daha metinlerin içine gizlenmiş diyaloglar var. Hani bir not okuyayım, hikayeden olmuş öğreneyim kafasıyla böyle biraz daha etrafı kurcalamanızı teşvik ediyor, teşvik ediyor oyun size, ona yönlendiriyor. yüz seksen yedi lira fiyat etiketiyle de kesinlikle oynamalısınız. Bu oyunun e, PlayStation dört, PlayStation beş versiyonu daha önce PlayStation Plus'la verilmişti. Hala da kütüphaneye dahildir diye hatırlıyorum ama şu anda indirimde göremedim onu. Siz yine de bir göz gezdirin. Ghost Runner iki Brutal Edition. Ghost Runner ikide yine bin yedi yüz elli liradan altı yüz doksan dokuz liraya düşmüş. İndirimli fiyatı bile bir tık yüksek, yüzde altmış indirime girmiş. Yaz indirimlerinde daha büyük indirime girer mi emin değilim. E, almakta tereddütteyseniz yaz indirimini bekleyebilirsiniz. Far Cry altı. Zaten Far Cry serisini hepimiz biliyoruz. Diğer oyunlarda da indirimler var. Far Cry altı yılın oyunu sürümü de standart <laughs> versiyondan daha ucuz bir vaziyette şu an. dokuz yüz elli dokuz liradan iki yüz seksen yedi liraya düşmüş. yüzde yetmiş indirimiyle Far Cry serisini seviyorsanız altıncı oyununu da oynayabilirsiniz. Resident Evil serisi indirimde. Resident Evil iki iki yüz kırk dokuz lira, Resident Evil üç yüz seksen yedi lira. Ee, çıktığı zaman büyük bir hype yaratan, ortalığı kasıp kavuran Resident Evil dört Gold Edition dokuz yüz doksan dokuz lira, bin iki yüz elli liradan düştü. yüzde yirmi indirimde öyle çok bir indirim yok ama yine de hafif bir indirim. Ben artık dayanamıyorum, oynayacağım oyunu diyorsanız bin liraya göz gezdirebilirsiniz ama yine de pahalı. Bekleyin, bu daha da düşer. Ee, Resident Evil Village, o da yüz yetmiş, yüz yetmiş beş lira fiyat etiketine sahip. Gayet ucuz. Resident Evil Village oynayabilirsiniz. Diğer oyunlarda üç, dört, hani, e, Resident Evil altı, yedi bunlar da yine indirimde. Onlara da bir göz gezdirebilirsiniz. Batman Arkham Knight doksan dokuz lira seksen kuruşluk fiyat etiketine sahip. E, serinin diğer iki oyununda oynamadıysanız onlara da bir oynayın. Ondan sonra bu oyuna gelin. Bu oyun gayet güzel. En iyi süper kahraman serilerinden bir tanesi kendisi. PlayStation Plus Extra kütüphanesinde de mevcut.
Monster Hunter serisi seveni çok olan bir seri. Bizim ülkemizde çok popüler değil. Ben de çok hayran değilim açıkçası. Monster Hunter Rise yine de eğer oynamak isterseniz dokuz yüz doksan dokuz liradan iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş vaziyette. Hi-Fi Rush Microsoft cephesinden PlayStation'a gelmiş Xbox özel oyunuydu eskiden. beş yüz elli liralık fiyat etiketiyle zaten ucuza çıkmıştı. üç yüz elli beş liralık in-, yüzde otuzluk indirimle de gayet güzel bir fiyata sahip. Güzel bir ritim oyunu. Ee, böyle saf aksiyon gibi gözükebilir gözünüze ama burada müzik yaptığınız, <laughs> ritim yaptığınız güzel bir oyun. Eğlenceli bir oynanışı var. üç yüz elli beş lira verilebilir. Final Fantasy on altı iki bin liradan dokuz yüz doksan dokuza yani bin liraya düştü yüzde elli indirimle. Ee, Final Fantasy serisini her ne kadar sevsem de bin lira Final Fantasy'ye verebileceğimi ben açıkçası sanmıyorum. Keşke Türkçe altyazısı olsaydı da gönül rahatlığıyla abi alın rahat rahat oynayın deseydim. Yine de ben Türkçe dil desteği olmayan oyunlara bu kadar yüksek meblağlar vermek istemiyorum. Bilmiyorum sizin tercihiniz nasıl. Yine de abi benim için önemli değil, ben oynayıp geçeceğim, ben İngilizcem iyi anlıyorum diyorsanız, e, alıp oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun kendisi. The Crew Motorfest standart sürüm. The, The Crew zaten, e, ilk oyunun kapanmasıyla şu anda bayağı bir tepki çekiyor Ubisoft'tan. E, ikinci oyunu da kapanabilir gibi bir muhabbetler dönüyor. Madem ilk oyunu kapattınız siz ikiyi de kapatırsınız diyorlar. Yine de Motorfest güzel bir oyun. The Crew'de en azından, e, arabalar, planörler, e, deniz taşıtları filan derken motosikletler bayağı geniş bir yelpazesi var oyunun. Her şeyi sürebiliyorsunuz açıkçası. E, bin iki yüz elli liradan altı yüz yirmi dört liraya düşmüş. Güzel bir oyun serisi ama yine de ilk oyunu kapatmasıydı Ubisoft. Biz seviyorduk oyunu be. Ubisoft'un son zamanlarda yaptığı doğru işlerden biri Prince of Persia The Lost Crown. E, Prince of Persia serisini canlandıran oyun diyebiliriz. dokuz yüz on dokuz liradan beş yüz elli bir liraya düşmüş. yüzde kırk indirimde. Daha yeni çıktı sayılır aslında. yüzde kırk indirim güzel bir fiyat. Eğer almak istiyorsanız alabilirsiniz. Avatar, e, Frontiers of Pandora, Far Cry'ın Avatar skinlisi bin sekiz yüz yetmiş dokuz liradan <laughs> bin yüz yirmi yedi liraya girmiş. Hikayeler şeyler birebir Far Cry işte. Yani gir, base bas falan fistan ama Pandora'yı keşfetmek istiyorsanız atmosferi çok güzel. O yüzden Avatar hayranıysanız alıp oynayabilirsiniz. E, zombilerle aranız iyiyse ben zombi öldüreceğim pataküte diyorsanız Dead Island iki şu anda bin yedi yüz kırk dokuz liradan sekiz yüz yetmiş dört liraya düşmüş. PlayStation Plus'ınız varsa iki saatlik denemesini oynayıp eğer oyunu beğenirseniz öyle satın alın, tavsiyemdir. Dark Souls serisi yine indirimde yedi yüz elli lira Dark Souls Remaster, Dark Souls iki üç yüz yetmiş dört lira, üç de dokuz yüz otuz dokuz lira. Abi benim sinirlerim kuvvetlidir, bunlar beni sıkıntı etmez ben oynarım diyorsanız aa, size mis gibi zor oyun. Yani en azından yenince bosslara bir tatmin duygusu var. Yine de bu fiyata kanser olmak ister misiniz? O da sizin sorununuz. Dark Souls serisi indirimde, bilginiz olsun. Stres atmalık bir oyun. Stray tam bir sokak kedisi, böyle patisiyle bir şeyleri devirmeler, tırmalamalar falan. Oynaması çok keyifli. İlk çıktığında PlayStation Plus'ta ücretsiz verilmişti. Ben o sırada oynadım. dört yüz kırk dokuz lira eder mi?
Tartışmalı. Bence etmez. Daha iyi bir indirim bekleyebilirsiniz ama yine de stres atmaya güzel bir oyun arıyorum, param da var diyorsanız Stray'i oynayabilirsiniz. Gayet stres atmalık, böyle alacağım bu mırmır ediyor, on numara oyun. Assassin's Creed Valhalla Complete Edition'da dokuz yüz yetmiş beş liradan yüz doksan beş liraya düşmüş vaziyette. Bütün içerikler bu pakete dahil. yüzde seksen indirimde. Assassin's Creed Valhalla oynayacaksanız bu paket tam sizlik bir paket. iki yüz liraya çok güzel bir şekilde uzun saatler geçirirsiniz bu oyunda. Mortal Kombat on bir üç yüz elli liradan elli iki liraya düşmüş vaziyette. Mortal Kombat bir çıktı. Mortal Kombat on bir güncelliğini yitirdi ama yine de bir dövüş oyunu arıyorsanız elli iki liraya, elli iki liraya bundan iyisini bulabileceğinizi ben düşünmüyorum. Tekken sekiz. Tekken sekiz Mart, şey Mayıs indirimleri kapsamında değil aslında. Haftalık fırsatlarda girmiş ama önümüzdeki ayın ikisine kadar, Mayıs ikiye kadar indirimde olduğu için bunu da ekledim listeye. iki bin liralık fiyat etiketi bin dört yüz liraya düşmüş vaziyette. yüzde otuz indirimde şu an. Ben şansımı Mortal Kombat birden yana kullandığım için oyun oyun e, dövüş oyunlarına ayıracağım bütçeyi Mortal Kombat birde kullandığım için Tekken sekizi almadım. Şu anda da alamayacağım. Ancak Tekken sekizi oynayanlar gayet güzel bir oyun olduğunu iddia ediyor. Ben demosunu oynadım. Demosundan çok keyifli ayrılmıştım. O demosunun ilk açılıştaki hype'ını oyun boyunca devam ettiriyormuş. O epiklik devam ediyor diyorlar. Yani şimdiye kadarki en iyi dövüş oyunlarından biri diyorlar. Ben onların yalancısıyım. bin dört yüz liralık fiyat etiketiyle eğer oyun dikkatinizi çekiyorsa alıp oynayabilirsiniz. Zaten Tekken serisinin hayranları bunu çoktan alıp oynamış, bitirmiştir. Sizin de dikkatinizi çekiyorsa bin dört yüz liraya Tekken sekizde değerlendirebilirsiniz. Benim indirimde önerebileceğim oyunlar bunlardı. Bu oyunlara bir göz gezdirin. İndirimde oyun oyunların diğer e, versiyonları, yani Call of Duty'nin diğer oyunları, Resident Evil diğer oyunları filan da indirimde. Onun dışında çok gözüme çarpan oyun olmadı açıkçası. Yine de güzel bir indirim. Bayağı dolu dolu. Bayağı bir indirim var. Bayağı bir oyun var. Eğer benim gözümden kaçan varsa, yorumlarda belirtmek istediğiniz oyunlar varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.